Merhaba arkadaşlar, bugün size yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün size çok iyi bir yapay zeka göstereceğim arkadaşlar. Çünkü bu yapay zeka sizin kişisel işlerinizde, kişisel asistanınız konusunda size çok büyük bir yardımcı olacak. Google'un Gemini iki nokta sıfır ile geliştirdiği bir yardımcı asistan var arkadaşlar. NotebookLM. Şimdi arkadaşlar NotebookLM ile birlikte notlarınızı rahatça yazabiliyorsunuz. P D F'leriniz, Word belgeleriniz, Google dokümanlarınız, YouTube videolarınız ve çeşitli sitelerden kaynaklar bir arada toplayabilir, soru cevap yapabiliyorsunuz ve birçok özellik içinde yer alıyor arkadaşlar. Bu özellik arkadaşlar, eğer Notion A I kullanıyorsanız arkadaşlar bunun tamamen ücretsiz halini, çok daha gelişmiş halini burada deneyebiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki bu benim kişisel tercihim. Şimdi arkadaşlar burada kişileştirilmiş bir, bir yapay zeka asistanınız var. Yani P D F, web sitesi, YouTube videosu, ses dosyası, Google dokümanları Gemini iki nokta sıfır ile birlikte çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ee, anında analize sağlıyor. Tüm kaynaklarınız hazır olduğunda ve sizin için önemli bilgileri kişileştirilmiş bir yapay zeka ile karşınıza sunuyor arkadaşlar. Yalnızca cevap değil, kaynağı da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani, e, çok güzel bir özellik olduğunu sözleri size söyleyebilirim. Bakın gördüğünüz gibi ya ilgili bölgedeki kaynağı da size göstermiş oluyor arkadaşlar. En güzel özelliği ise hali, hareket halindeyken arkadaşlar size bir podcast oluşturuyor. Yani şu an bunu İngilizce yapıyor ama bu podcast'te arkadaşlar iki taraf birbirine soru soruyor, cevap veriyor, sohbet ediyor. Yani size konuyu anlamanız için özetleyen çok güzel bir podcast yapıyor arkadaşlar. Bunu yapay zeka desteğiyle yapıyor. Yani bir ses dosyası oluşturuyor. Çok güzel, faydalı bir özellik arkadaşlar. Yine kişisel veriniz, verilerinizi eğitmek amacıyla kullanmıyor. Yani daha verimli çalışıyorsunuz, fikirlerinizi organize ediyorsunuz ve yeni fikirler edinebiliyorsunuz. E, bu da bunun Plus sürümü de var ama Gemini iki nokta sıfır arkadaşlar normal NotebookLM sisteminde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, e, ben bir tane notebook size göstereceğim. Şimdi burada, e, örnek bir tane çalışma var. Burada ben daha önce web sitesi eklemişim, Word bölgesi eklemişim, dosyalarımı atmışım P D F ve burada bana, e, çeşitli şeyler göstermiş. Soru cevap da sorabiliyorum ama arkadaşlar ben sizinle bir tane yeni, yeni bir tane oluşturacağım. Şimdi diyorum ki, şimdi arkadaşlar şurada bir şey deneyeceğim şimdi. Deneme proje diyeyim mesela. Şimdi diyorum ki ben burada kaynak ekle diyeceğim arkadaşlar. Ve önce web sitesi kaynaklarımı yükleyeceğim. Şimdi arkadaşlar şuradan kaynağı alacağım. Ve önce şeyler yükleyeyim. Şu web sitesini şundan yükleyeyim arkadaşlar ilk önce. Şimdi ben bunların hepsini alayım abi. Şimdi şunların hepsini ben buraya atıyorum.
Ee, bir veya daha fazla dosya yüklenemedi diyor. O da büyük ihtimal Word dosyasını yükleyemedi arkadaşlar. Evet, Word belgesini yükleyememiş. Ee, Word belgesini yükleyememiş arkadaşlar. Sıkıntı değil. Onu yüklemesin. Fark ettim ki şu AgroAlert yazan yer zaten içinde destekliyor. Tamam. Ee, şöyle bir tekrar girerim arkadaşlar. Şöyle rahatça görmek amacıyla. Ve şu an bizim için araştırıyor. Arkadaşlar kaynaklarımı teker teker ekliyorum şu an. Web sitesi olanları ekleyeceğim ilk önce. Ve teker teker ekliyorum. Şöyle. Bu akıllı tarım üzerine bir proje yapıyoruz arkadaşlar. Size onu göstermiş olayım. Ben şöyle hepsini sırasıyla ekliyorum. Arkadaşlar burada Google dokümanlardaki şey belgenizi ekleyebiliyorsunuz. E, ama dışarıdan bir Word belgesi ekleyemiyorsunuz şu an. Evet, şu an bunu ekliyor arkadaşlar. Bir de bir YouTube bir videosu ekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle bir de bir YouTube videosu ekleyeceğim. Şimdi e, arkadaşlar ve şunu ekliyorum. Bakın birden fazla yükleme alanı var. Ve şu an kaynak sınırında elli adet kaynak sınırı veriyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar karşıma neler geldi? Bir, bana bu projeyi ben bütün dosyalarımı yükledim ve şu an benim için şey yapıyor. Analiz etti. sekiz farklı kaynak var. Demiş ki kaynaklar Türkiye'de tarım alanında kullanılan entegre zararlı yönetimi için yapay zeka tabanlı bir sistem olan AgroAlert geliştirilmesiyle ilgilidir. Proje sensörler, kameralar ve derin öğrenme modeli kullanarak zararları tespit etmeyi, çevresel faktörleri analiz etmeyi ve çiftçilere gerçek zamanlı uyarılar göndermeyi amaçlamaktadır. Çalışmalar çeşitli derin öğrenme algoritmaları ve Raspberry Pi gibi donanımlar entegrasyonu kapsıyor. Ayrıca projenin ekonomik boyutunu, hedef kitlesini, risk analizini de mevcut. Son olarak TÜBİTAK destekli bir araştırma önerisi sünger zararlısı tespiti için Raspberry Pi tabanlı bir sistem geliştirmişiz arkadaşlar. Ve ben bunu notlarımı kaydedebiliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi notlarımı kaydetmiş olurum ben buraya. Daha sonra ise arkadaşlar şurada bir sesli özet özelliği var. Bakın şimdi bir not ekle özelliği var. Ben diyorum ki projemizin içeriği içeriği akıllı tarım diyeyim. Akıllı tarım ile ilgilidir. Arkadaşlar bunu ekleyebiliyorum. Şimdi akıllı tarım projesi arkadaşlar ve böyle güzel bir başlık uyguladı. Evet, çok güzel bir sistem yaptı arkadaşlar. Şimdi böyle not ekleme özelliği var. Şimdi sesli özet e, te var arkadaşlar. Şimdi bir tane sesli özet oluşturuyorum. Şurada oluşturuyor. Birkaç dakika sürebiliyormuş arkadaşlar. Ve bir tane bu sırada özet dokümanı oluşturma diyor. Bu özet dokümanı bizim için oluştursun. Ne demekmiş? Bunu öğrenmiş olalım.
Ve arkadaşlar e, özet dokümanında birazdan oluşturacak. Şimdi ne değmiş neymiş daha iyi konuyu öğrenebilmemiz açısından. Yani NotebookLM e, size proje geliştiriyorsanız, birlikte proje ekiplerinizde çalışıyorsanız, akademik işlerde makale yazıyorsanız kesinlikle kullanmanız gereken çok ileri seviye bir yapay zeka notebook uygulaması arkadaşlar. Ben projesi özetini oluştur dedim ve şu an karşıma geldi. Arkadaşlar proje özetinde bana çok güzel bir belge verdi. Önemli teması fikrini, kullandığım teknolojileri bakın, e, mobil uygulamayı, sistemin kendisini, hedef kitlesini, pazar büyüklüğünü, karşılaştığım zorlukları, çalışma ve araştırmaları, devlet destekleri ve tarım dört nokta sıfır ve önerileri arkadaşlar bana çok güzel şekilde gösterdi. Bu da kaynağa dönüştü dediğimde bana bir kaynak dosyası da oluşturabiliyor aletin arkadaşlar şöyle. Bakın böyle bir kaynak dosyası oluşturuyor arkadaşlar. Ve şöyle mesela konuya geldiğim vakit arkadaşlar bir P D F açtım. Bana diyorum ki önemli konular diyor. Burada bunu belgenin özetini verirken akıllı tarım dediğimde bakın bana ne verecek? Ben bunu soruyorum mesela. Şimdi belgenin yanında akıllı tarım diye bir önemli konu çıktı ya. Özet kısmında yapay zeka tarafından oluştu. Şu an yapay zeka benim için bu kısmı arkadaşlar açıklamış olacak ve bunu da görmüş olacak. Ve arkadaşlar benim için güzelce oluşturdu bu kısımları. Kullandığım teknikleri, teknolojileri, avantajlarını, zorluklarını ve şu belgelere göre hepsi güzel şekilde bana yazmış oldu arkadaşlar. Yine bunu notlarıma kaydedebiliyorum. Beğenebiliyorum ya da beğenmeyebiliyorum. E, beğenmediğim vakit bana böyle şey bildirim istiyor. Ben tabii ki bunu beğeneceğim. Yine bu sırada arkadaşlar e, ve ben burada şey e, siz ve ben burada örnek sorular var arkadaşlar. Bu örnek sorulardan bir tanesini seçiyorum ve bana örnek konu bir sorudan bir şey yapacak. Bana bir dokuz tane kaynaktan araştırma yapacak. Ve bunu bana bildirmiş olacak arkadaşlar. Ve örnek soruya baktığımızda tarımdaki verimliliği arttırmayı hedefleyen tarım uygulamasıdır demiş arkadaşlar. Ve temel işlevini yaz dedik. Ben diyorum ki sistem içinde kullanılan e, yapay zeka çalıştıran don donanımı bu ve önemini anlat. Diye bir proje içindeki önemini diyeyim. Proje şöyle diyeyim arkadaşlar. Proje içindeki önemini anlatayım. Ve ben böyle soru soruyorum. Yani burada chat ile yazışabiliyorsunuz arkadaşlar. Kendi notlarınız ile birlikte. Çok güzel bir yapay zeka. Ben bunu uzun zamandır kullanıyorum bazen. Şimdi dedim ki bana e, yapay zeka çalıştıran donanımı bul dedim ve önemi anlat. Raspberry Pi olduğunu buldu. Veri toplama ve işleme gibi yapay zeka algoritması, veri aktarımı dedi. İçindeki önemi dese merkez işlem birimi, gerçek zaman analiz, özelleştirilebilirlik gibi çeşitli şeyleri aktardı. Özetle yapay, e, Raspberry Pi beş Akıllı Alet sistemin yapay zeka ve veri işleme yeteneklerinin temelini oluşturur. Arkadaşlar çok güzel şekilde yaptı ve ben bunun notlarımı kaydettim. Böyle soru cevap şeklinde yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yine arkadaşlar bir tane ne ekleyebiliyor şimdi şurada. Bu da çalışma kılavuzu oluştu dedim. Bir tane çalışma kılavuzu oluştursun bize. Ne cevap verecek? Şu an onu bekliyorum. Bir tane çalışma kılavuzu oluştursun arkadaşlar. Bunu size göstermiş olacağım. Yani arkadaşlar akademisyenseniz, araştırmacıysanız, öğrenciyseniz kesinlikle kullanmanız gereken bir sistem arkadaşlar. Ve şurada ise notlarımı görmüş oluyorsunuz. Evet şimdi ve şimdi ise e, soru cevap yapacağım şimdi arkadaşlar. Soru cevap e, yani sıkça sorulan sorular ile ilgili bir belge oluştur butonu var bakın şurada S S S isimli ve buna tıkladım şu an. Ve şu an bu bana neye çağır, ne verecek arkadaşlar onu merak ediyorum. Yani size olabildiğince bütün özellikleri göstermek istiyorum arkadaşlar ve dedim ki şurada yenile butonuna tıklayayım. Tamam, şurada yenileme ile şu ekrana odaklanmanızı istiyorum şimdi. Bakın not oluştu. Sıkça sorulan sorular. Akıllı tarım sistemleri neden önemli ve hangi sorunlara çözüm sunar demiş. Açıklaması yapmış. Akıllı alet sistemi nedir ve hangi teknolojiyi kullanır? Bunu açıklamış. Yine e, sistemin kullanıcılara sunduğu faydalar nelerdir? Akıllı tarım teknoloji, teknolojilerin kurulum maliyeti ve bu maliyetler nasıl azaltılabilir? Ve arkadaşlar böyle güzel sekize yakın soru sormuş. Tarım dört nokta sıfır ve bu kavram akıllı tarımı nasıl etkiler ve böyle şeyler sormuş arkadaşlar. Eğer bir Teknofest raporu falan yazıyorsanız kullanmanızı size öneririm. Zaman çizelgesi diyorum. Bakın bu özellik nasıl bir özellik? Bunu inceliyorum şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar şu an oluşturuyor. E, video biraz hafif biraz uzun olacak ama arkadaşlar gerçekten izlediğinizde değecek yani bu video. Şimdi arkadaşlar zaman çizelgesini ben burada yaptım. Ve dedi ki burada projeyi geliştirmeyi, tabii ki buradaki belgelerime baktı ve benim içindeki yazdığım e, projelere falan baktı. Arkadaşlar e, bu hem TÜBİTAK'a hem Teknofest'e gönderdiğimiz ve şu an Teknofest için hazırladığımız bir proje arkadaşlar. Ve böyle örnek belgeler size karşımıza getirdi arkadaşlar.
Burada karakterleri ve çeşitli şeyleri buldu arkadaşlar. İşte ekibimize yer alan kişileri belgelerden buldu yaptı. Örnek aldığımız şirketleri buldu yap, e, belirtti. Takvimimizi ayırttı. Şubat, Mart, Mart, Nisan, Mayıs ayrıntısını verdi. Çok güzel. Bunu da notlarım. Bunu alıyorum abi. Şimdi çok güzel bir şekilde. Şimdi diyorum ki burada ses özet kısmını arkadaşlar tamamlamıştı zaten. Ben bunu size dinletiyorum şimdi.
Welcome to the deep dive. Today, um, we're diving into the world of smart agriculture.
Smart agriculture.
You know, where farming meets all that cool new tech.
Yeah.
And wow, you guys sent in some really interesting stuff for this one. We've got research proposals, market reports, even uh, some info about what governments are doing to support.
Yine arkadaşlar şurada etkileşimli mod diyor. E, bu etkileşimli mod ne diyor? Bir, bir defalık izin ver diyeyim mesela. Bana ne yapacak şimdi? E,
Welcome to the deep dive. Today, um, we're diving into the world of smart agriculture.
Smart agriculture.
You know, where farming meets all that cool new tech.
Yeah.
hello.
And wow, you guys sent in some really interesting stuff for this.
Oh, wait. Someone wants to join. Hey, go for it.
Hello. E, what is e, this project name?
Hello to you too. So glad you decided to chime in.
Yes, always great to hear from you. We were just getting into it.
Right.
I mean, it's not just about like growing more food. This has the potential to, you know, change how we think.
Oh, yeah. Let's hear it.
E, what is its project name?
Oh, that's a great question. It sounds like you're asking, what is smart agriculture?
Yeah, it's good to clarify before we get too deep into it.
Okay, so in a nutshell, it's about using technology to make farming more efficient and sustainable.
Exactly. And that
Arkadaşlar e, sesli özeti sizin için oluşturuyor. Bununla birlikte ise etkileşimli mod ile bunu şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. E, sohbete katılabiliyorsunuz İngilizce olarak. Daha sonra ise bunu genel erişim açabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ise bakalım oynatabiliyorsunuz. Oynatmasını değiştirebiliyorsunuz ve güzel bir özelliği ise arkadaşlar projenize başka kişileri de ekleyebiliyorsunuz. Yani notebook üzerine birlikte çalışmak istediğiniz kişiler var ise. Yine arkadaşlar burada e, işte koyu mod gibi özellik de eklemişler. Bu e, Discord'u açamayacağız şu an. Arkadaşlar e, NotebookLM arkadaşlar çok güzel faydalı bir yapay zeka. E, Gemini iki nokta sıfır destekliyor. Notlarınızı, çeşitli belgelerinizi organize edebileceğiniz, depolayabileceğiniz, üzerinde soru cevap yapabileceğiniz, chat ile sohbet edebileceğiniz, sesli özet oluşturabileceğiniz, özet belge, çok sıkça sorulan sorular, çalışma kılavuzu, zaman çizelgesi gibi, özet doküman gibi Önerilen sorular, önerilen konu başlıkları gibi içerikleri çalıştırabileceğiniz güzel bir proje oldu arkadaşlar. Ya video oldu. Arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Space Teknopoli kanalımıza abone olarak bize yardımcı olabilirsiniz arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum.